Merhaba arkadaşlar, ben Tıp Akademisi'nden Yavuz Sahin. Bugün size otokoid ilaçlarına bir beyin fırtınası yapacağım. Kitabımızda var bu tablo. Beraber bakalım hepsine tek tek. Dikkat. Renin inhibitörlerimiz kimler? Ren geçecek içerisinde aliskiren, remiskiren. Bak ren var burada. Oral kullanılan formu bu. I V formu kim? Pepstatin. Ren varsa renin inhibitörüymüş. Kimler bizim A C E inhibitörlerimiz? Piriller, kaptopril, lizinopril gibi içinde piriller varsa bunlar bizim A C E inhibitörlerimiz. Bunun I V hali kimmiş? Teprotid. Piril varsa bunlar A C E inhibitörleri. Kimler anjiyotensin reseptör antagonistleri? Sartanlar, losartan, kandesartan gibi. Bak burada R var. Anjiyotensin reseptörü, anne antagonisti. Bu oral kullanılan formu. Bunun I V olan hali kim arkadaşlar? Tabii ki saralazin. Demek ki sartan varsa aklımıza anjiyotensin reseptör antagonisti gelecekmiş. Kim hem anjiyotensin reseptör antagonisti hem de endotelin antagonisti? R anjiyotensin reseptörü, ent endotelin antagonisti. Sparsentan. R neyi ifade edecek? Anjiyotensin reseptörünü, ent endotelin antagonisti, oral kullanılan formu. Demek ki R N tan olarak soruda görürsek aklımıza bu gelecekmiş. Peki kimler endotelin antagonisti çıkmış? Tu sorusu var. Entan yani bosentan, masitentan gibi entan varsa bunlar da endotelin antagonisti olacak. Devam edelim. Kim bradikinin antagonisti? B ant yani bant, ikatibant, deltibant. Bunlar varsa subkutan kullanılıyor. Bunlar hereditary anjiyoödemde kullanılan bradikinin antagonistlerimiz, bantlar. Peki kimler substans P, nörokinin bir antagonistleri? Özellikle bulantı kusmayı kesmek için kullanılıyor. Pant, P ant yani aprepitant, fosaprepitant. Bunlar da pantlar. P harfinden dikkat. Kimler peki nörokinin N K iki antagonisti? İrritabl bağırsakta onay aldı. Sınavda bekliyoruz. Dutantlar D U iki demek değil mi? To, do aklımıza öyle gelsin. Sarı dutant, ibodutant, ibodutant onay aldı arkadaşlar. Du ant aklımıza öyle gelecek. Kim nörokinin N K üç antagonisti arkadaşlar? Bu da osanetant ve fezolinetant. Netant'tan aklımıza gelecek. Kim P A F antagonisti? İsmine P A F geçecek. Örneğin Lexipafant. P A F ant varsa bu da P A F antagonistiymiş. Kim ürotensin antagonisti? Üran yani palosuran, urantit. Uran olursa görürsek aklımıza ürotensin antagonisti gelecekmiş. Kimler adrenomedulin monoklonal antikoru? Bu da arkadaşlar adrecizumab. Peki kim A N P analoğu? Carperitid titler olacak. Kim B N P analoğu? T I D olacak. D harfiyle nesiritid. Dikkat. Kim relaksin analoğu? O da serelaksin. Laksin varsa bu da relaksin analoğuymuş. İşte arkadaşlar otokoidlerin ilaçların hepsini bir ekrana toparlamaya çalıştım. İsimlerin içerisindeki ifadelerden size biraz daha olsun yakınlaştırmaya çalıştım. Biliyorum zor bir kısım, biliyorum biraz daha detaylı bir kısım. Fakat sınav gelirse kelime içlerinden bazı noktaları yakalayabilirim diye bunu yaptım. Umarım verimli olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.